Merhaba, yine bir finansal tablolar analiz eğitim videosuyla birlikteyiz. Bugünkü şu anki model şirketimiz Teknosa. Az önceki gelen bilançosunu bir eğitim amaçlı birlikte gözden geçirelim. Varlıklara baktığımızda hazır değerlerde bir artış, alacaklarda artış, stoklarda azalma, duran varlıklarda bir azalma görüyoruz. Borçlar hanesine baktığımızda kısa vadeli borçları artarken uzun vadeli borçlarda ve net borçlarda bir azalış gözümüze çarpıyor. Öz varlıklarını ne yazık ki yitiriyor. Öz varlıklar %18,5 değerinde bir kayıp söz konusu. Öz sermayeye baktığımızda öz sermaye karlılığı da ne yazık ki eksilerin altında gözüküyor. Kar zarar tablosuna bakıyoruz. Satılan malın maliyetinde bir artış var. Faaliyet giderlerinde bir azalma söz konusuyken finansman giderlerinde bakalım hemen, finansman giderlerinde %2,22'lik bir artış gözümüze çarpıyor. FAVÖK faiz vergi öncesi kar çeyreksel bazda %123, yıllık bazda da %52,5 artış göstermiş. Fakat son 3 aylık verisinde, yani Nisan'ın sonundan Haziran'ın sonuna olan 3 aylık bazda da çeyreksel bazda %32, yıllık bazda da %22 bir artış mevcut. Esas faaliyet karı çeyreksel bazda %10.804 artış göstermiş. Evet, eksi 257'den artı 27.510'a çıkmış esas faaliyet karı. Finansman gelir gider öncesi karı da %11.217 artış göstermiş Teknosa'nın. Nakit akım tablosuna bakıyoruz. İşletme faaliyetinden nakit akışında artış, yatırım faaliyet nakit akışından artış, finansman faaliyet nakit akışından artış oldukça da yüksek rakamlarda.
Yükselişler mevcut. Dönem sonu nakit de %551 artış göstermiş. Nakit akım tablosu gayet olumlu, pozitif yönde. Aktif karlılığı da eksi 6'dan eksi 3'e azalmış. Öz kaynak karlılığı ne yazık ki %34'ten %17'ye azalmış. Neredeyse yarı yarıya, hemen hemen yarı yarıya öz kaynak karlılığı bir azalış göstermiş. Hissenin olması gereken değeri eksi 12'lerde, 5.75'ten cari fiyatı 5.75. Bakıyoruz öz kaynak verimliliği %58,5 azalış gösterirken piyasa değeri %153 artış göstermiş. Dolayısıyla öz kaynak verimliliği piyasada değerini teyit etmiyor. Peki bu piyasa değeri ve fiyat kazanç oranı neye göre yükselmiş? Borsadaki olması gereken fiyatının üzerinde işlem görmesinden artış göstermiş. Evet, olması gereken fiyatın üzerinde ne yazık ki işlem görüyor Teknosa. Rasyonel oran analizlerine baktığımızda cari oran 0.67'den 0.69'a, likidite oranı binde 7'den %25'e yükseliş göstermiş. Peki <clears throat> bir krizde veya rekabet ortamında yeterli midir? Kesinlikle değildir. Fon kaynak kullanımına bakıyoruz. <clears throat> Fonların sadece %6'lık kısmı faaliyetlerden elde edilmekte. Büyümeye baktığımızda da reel satışlar %13'lük bir artış göstermiş. Arkadaşlar, bir başka eğitim videosunda birlikte olmak üzere, hoşça kalın diyorum.